Hepinize merhabalar sevgili İkizler Burcu kahve falımıza hoş geldiniz. Şimdi dış kısımda bir göz var. Bakın şu kısım bana gözü ifade etti. Karşı tarafın boş olması, yani duygularını ifade edemeyişi sizi gözlemlemeye ya da gözünüzün orada kalmasına sebep olmuş. Hani bakış olarak ya da üzüntü olarak da diyebiliriz buna yani. Üzüldüğünüz bir şey olmuş. Yani anlaşılamamışsınız duygularınız, hisleriniz. Zaten sizi en çok üzen bu olabilir. His olarak niçin anlaşılamıyorum? Niçin benim gözlerimin içine baktığı zaman benim duygularımı anlayamıyor? Niçin benimle dalga geçiyor? Ya da niçin istediğim, hak ettiğim değeri göremiyorum? Anlamsız bir sıkıntı ve gözyaşı. Böyle hani bazen iş yaparken ya da yürürken ya da bir şeyle meşgul olurken anlamsızca bir içimiz sıkılır ya ve deriz ki of deriz falan, böyle bir de ağlama tutar. Sonra deriz ki biz ne için ağladık? Ne anlamsız bir ağlamaydı. Bu anlamsız bir ağlamayı hissettirdi bana. Bazen de böyle bir haber bekleriz, sevinç, yani sevinç mi, heyecan mı, korku mu, gelecek mi, doğru mu, olacak mı, olmayacak mı? Eğer tam manasıyla istemediğiniz bir şeyse olmayacaktır. Bakın, tereddütlerinizin olduğu bir şey istiyorsanız, mesela iş konusunda, aşk konusunda ya da diyelim ki kendimden örnek vereyim. Ben bugün bu şehirden taşınmak istiyorum. Genele yayıyorum. Yani bu şehirden ne olursa olsun taşınmak istiyorum, değil mi? Diyelim ki bir hayalim var başka bir yere. Çok istiyorum, tam olacak. Böyle haber geliyor. O haber iptal ediliyor. Niçin biliyor musunuz? Aslında bir tarafım benim bu şehirden taşınmayı istemiyor. Aa, ben gidersem ne yaparım? Neyle geçinirim, ne yerim, ne içerim? Bu boşanma konusunda da böyledir. İşte boşanmak isteriz. Sonra dersiniz ki işte tam böyle bitecek. Sonra aa, ben istemiyordum ki, seviyorum. Aslında eşim iyi bir insan. Dediğiniz zaman işte tam siz şu an bu noktadasınız. İş konusunda, taşınma konusunda, evlilik, boşanma, birliktelik, neyse işte yaşadığınız tüm hayatın kararsızlığı içindesiniz. Oysa ki kararlı olduğunuzu zannediyor olabilirsiniz. Siz kalp ile yaşarken, bakın sizin kalp kısmınız hareket ederken karşı taraf biraz daha böyle işin sayısal tarafıyla, matematik kısmıyla uğraşıyor. Karşı tarafın bakın bir nankörlük uyarısı var. Hayatınızdaki kişiyi uyarmanızı tavsiye ediyorum. Bir nankörlük örneği, yani hayatındaki kişilerden bir nankörlük yaşayabilir, görebilir.
Bu konuyla ilgili uyarın. Çünkü tam onun kendi üzerinde belki de farkında değildir. İnanılmaz bir şey hissettim şu kısımda. Karma karışık. Yaşadığınız duyguların hep üzerini kapatmışsınız. Üzerini kapatmışsınız. Üzerini hep kutular halinde. Bugün ağladığınız bir şey olmuşsa onun üzerini kapatıp hemen ertesi gün ya da bir sonraki adıma geçmişsiniz. Yani o duyguyla yüzleşmemişsiniz. Ben birçok videoda diyorum ki yüzleşmediğiniz duygularınız travmaya neden olur. Bugün çıkmasa 3-5 ay, 3-5 sene, 30 yıl sonra karşınıza çıkacaktır. Bugün karşılaşmak istemediğiniz bir gerçek, kapattığınız, üzerini örttüğünüz bir gerçekle mutlaka hayatınız boyunca karşılaşırsınız. O yüzden büyükler der ya, hani mesela bir şeye büyük konuştuğun zaman evladının karşısına gelir, sonra sen onu görürsün falan. Hani onu mutlaka yaşarsın. Hani bir şeye ya büyük konuşmayacaksın ya üzerini örtmeyeceksin. Genel olarak konuşuyorum burada tabii ki. Evet, bir saçlarınızla ilgili bir ne olabilir? Saçlarınız çok kuru ve ne hissediyorsunuz? Bununla böyle bir hani elektriklenme hissettim şuraya bakınca ve böyle saçlarınızdan memnun değilsiniz. Yani mutsuzsunuz, onların enerjinizi çektiğini düşünüyor olabilirsiniz saçlarla alakalı. Büyük ihtimalle stresiniz kafa derinizde ve saçlarınızda birikmiştir. Ve sinirlendiğiniz zaman en çok oraya ya da işte nazar en çok oraya tesir etmiştir. Siz de bunu böyle zannediyorsunuzdur. Onu öyle algılayabiliriz. Şurada bir böyle leylek olur ya, kuş olur ya, kuş yuvası tam tepede. Böyle hani leyleği havada gördüysen oradan taşınırsın misali. Niye bugün hep taşınmadan gittiysek hayatınızda böyle bir değişiklik mi olacak ya da bunu mu istiyorsunuz, buna mı odaklandınız? Bir bebek var burada. Yani kazayla bir bebek haberi alabilirsiniz. Yani hamilelik haberi. Belki hayat arkadaşınız çok baskı yapıyordur bu konuda, illaki bir bebek ya da siz işte farkında olmadan işte kadın ikizler olarak dinliyorsanız bir bebek haberi alabilirsiniz. Ya da işte içinizde büyük bir boşluk var. Acaba bu boşluğu onunla mı doldursam? Acaba işte bir bebek sahibi olsam mı diye düşünüyor olabilirsiniz.
Bakın siz ne kadar böyle kaçmak istiyorsunuz. Ben şu görüntüye odaklanınca sizin zihninizdeki düşünceyle alakalı şunu düşünüyorum. Olaylardan, tartışmalardan, kavgalardan, iyi ya da kötü her şeyden bir kaçış istiyorsunuz. Diyelim ki ev içerisindesiniz, bir muhabbet esnasında muhabbet kötüye de gitse iyiye de gitse oradan kalkıp gitme isteğiniz var. Karşı taraf bu konuya çok sinirleniyor bakın. Gel otur konuşacağız, niçin kaçıyorsun tarzında böyle üzerinize üzerinize gittiğini düşünüyorum. Bakın şu görüntüye bakın. Anlamsız bir siniri var. Siniri size değildir, bence geneledir, tüm hayatadır ve en güçsüze sinirini yansıtıyor ve saçıyor. Öyle düşünüyorum. Hislerimle alakalı bunu söyleyebilirim sevgili ikizler. Siz aslında kendini savunan, kendi haklarını savunan bir burçsunuz. Kendini ezdirmeyen ama yine maalesef ki sonuç olarak ezilen ve sonunda yine gözyaşı döken, yine istediğinin bir kısmını elde edebilen ama yine memnun olmayan bir durumda olabilirsiniz. Hani evet, istediğiniz şeyin %5'lik, 10'luk kısmını diyelim ki bir eşya istediniz, evet onu alıyorsunuz ama işte sevinerek, mutlulukla sonuç, hani eşinize ya da yakınlarınıza, anne babanıza bu istediğiniz şeyi aldırabiliyorsunuz ya da kendi kazancınızla alabiliyorsunuz ama sonunda çok da böyle istediğiniz mutluluğa erişemiyor olabilirsiniz. Sizin istediğiniz huzur içinde, yani hayatın tamamen tıkırında gitmesini istiyorsunuz ama hayat öyle değil. Keşke öyle olsa. Eğer evet öyle yapabiliriz. Aslında istediğimiz hayatı yaşayabiliriz ama işte problemli insanları hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki hayatımızdaki kişiler çok yakınlarımız. Onları nasıl çıkarayım hayatımdan? Ya da işte onları bir şekilde düzenleyip kendi alanınızı kurduktan sonra saygılı bir şekilde davranmalarına yol, yani davranmalarını isteyebilirsiniz. Bir de konuşabilsem. Evet sevgili İkizler Burcu, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.